Efendim annem.
Şimdi ben bak.
Ne o?
O
Aa, civcivlere bak.
Ama şimdi yavaş yavaş sürüyorum.
Nefes civcivleri sürüyor. Bak bak bak. Dur annem bak hadi.
Ay.
Ay nasıl güzeller. Dur bir. Nereye götürüyorsun Nefes civcivleri?
Burada.
<laughs> Markete mi götürüyorsun?
Hadi yavaş yavaş.
Nasıl ötüyorlar?
Evet.
Bak bak bak.
Hadi.
İki kardeş Nefes.
Evet. Hadi sen çekil.
Dur sevelim mi biraz?
Evet. Ben çekeyim.
Bak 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 bak. Ay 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 ay. Çok tatlılar. Nefes küçük küçük. Hadi götürelim. Nereye götüreceksin bunu?
Gile.
Egegil'e mi?
Evet.
Civcivleri.
Evet.
Alışverişe gidelim mi civcivlerle Nefes?
Evet hadi. Yavaş yavaş.
Hadi yavaş.
Dur dur çekil.
Nereye çekileceğim?
Hadi çekil. Anne yiyor sepetini.
Ne yapıyor?
Yiyor.
Yemez kızım, sepeti yer mi civciv? <laughs> Nasıl ötüyorlar? Nasıl ötüyorlar Nefes?
Bilmiyorum.
Cik cik cik.
Evet. Evet.
Cik cik.
Evet. Anne yiyor.
Yemiyor kızım. Bak iki kardeş birbirine sarılmışlar.
Evet.
Ötüyorlar.
Şimdi.
Ay. Ay çok güzel.
Ay, kaçıyor.
Bak bak bak. Nefes civcivleri alışverişe götürüyor.
Ama ben seveyim.
Hadi sen. Ay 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 düşecek. Ay çok tatlılar Nefes. Bak bak. Ay.
Hadi.
Ay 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 ay.
Ama onu götüreceğim.
Neden? Nereye götüreceksin?
Siyah. Markete götüreceğim.
Markete mi?
Bırak, bırak, bırak.
Tamam tamam bıraktım. Nefes bana vermiyor civcivlerini. <laughs> Nefes civcivler çok rahat.
Evet. Gidelim.
<laughs>
Oyuncaklarım da burada işte. Arkadaşlar oyuncaklarım da burada.
Yere bırakalım bunları anneciğim.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Onu markete götüreceğim.
Bahçeye koyalım.
Hayır.
Bahçeye koyalım.
Hayır. Ama.
Gezsinler biraz daha. Aa, bir tanesi atladı arabadan. Aa,
Aa.
Nefes nasıl atladı? Oy oy gel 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 gel.
Ben onu kucağıma alırım, kucağıma alırım.
Gel.
Korkma annem, küçücük o.
Anne, şuna bin.
Oraya mı binsin?
Evet.
Hadi al da koy arabana.
Ana alamıyorum sana.
Niye alamıyorsun?
Alamıyorum sana.
Alabilirsin.
Alamıyorum.
Dur ben alacağım. Nasıl atladı nefes ya bir daha atlarsa? Ay gel bakalım, gel bakalım. Hop. Hadi gidiyoruz civcivler. Hadi gidiyoruz. Evlerine götürelim mi?
Hayır.
Ama biraz bahçede oynasınlar.
Bir yaş bahçedelim.
Peki.
Bir de zıplamayın.
Ha sen gezmeye çıkarttın civcivleri. Hadi dön.
Bu.
Dön, bu tarafa gidelim.
Bu ya.
Yok, bu tarafa gidelim.
Hadi.
Hadi. Ay nasıl ötüyorlar. Hadi gel yerine koyalım, gel. Çabuk çabuk çabuk. Yine uçmasınlar, düşmesinler.
Hadi gidelim.
Bir tanesi arabayı sevmedi herhalde. Nefes atladı ya arabadan. Hadi gel bırakalım şuraya.
Hadi.
Hadi sen bırak getir.
Ben yeşil açacağım.
Çimlere bırak. Ay. Sen alamaz mısın? Dur ben alayım.
Alalım, alalım, alalım.
Ama sıkma sakın. Hadi yiyelim. Dur dur dur. <laughs>
Oyuncaklarımı geri koyayım.
Ay nefes. Bak bak bak.
Oyuncaklarım geri
Bunların uykusu gelmiş annem. Akşam oldu ya, değil mi? Bak bak. Bir şey yiyor nefes yerden. Gördün mü? Bak kaçıyorlar bak. İsimleri ne olsun annem bunların? Ege ile Esin'miş bunlar, biliyor musun? Birisi Ege, birisi Esin. Bak gittiler, bak bak bak. Bak bak bak. <laughs> Gel gel gel, yerim seni ben. Küçük küçük, bakın bakın bakın. Hadi bir hoşça kal deyin. Hoşça kal de hadi arkadaşlar bir. Hoşça kalın. Nefes yemek veriyor ama onlar yemek yemez ki anne. Hadi bir hoşça kal de annem sen de. Ay ay ay.
İşte yiyor.
<laughs> Yedi mi?
Yiyor. Evet. Yemedi.
Hadi hoşça kalın.